Önce Umman'a uğrayacağız. Üzerimizdeki gardları bırakmak için artık onlarla işimiz yok. Ondan sonraki rotamız biliyorsunuz zaten Hindistan. Buralarda hava konforlu, çok fazla rüzgar yok, dalga yok. Deniz sıcaklığı biraz yükselecek ama bugün kendi konforumuz için çok önemli işler yapacağız. Gemideki konforumuz için.
This deck, this is accommodation.
Yeah. Yes.
We will do it like this. Come.
Close?
Now close. Come. We will take water from here, connect there.
Yes.
Susuz kalmamak için küçük bir operasyon yapacağız bugün. Aslında küçük bir operasyon değil de dedim ya, bizim slop tanklarımızda dünkü videoda söylemiştim. Dünkü videoyu mutlaka izleyin, bu su videosunu. Bizim slop tanklarımızda göl suyu var. Bir de kıç pik tanklarımızda göl suyu var. Buradaki göl suyunu tuvaletler için en azından e, yaşam mahalli için kullanacağız. Bunun için de e, bugün bağlantılarını yapacağız. Şöyle bir sıkıntı var bunda sadece. Yangın pompası bu slop tanklardan almıyor. Ee, yani alıyor ama çok detaylı yollardan alıyor. Onun dün diyagram üzerinden inceledim ve ayarlamalarını yaptım ama tekrardan inceleyeceğiz. Tekrardan kontrol edeceğiz. Ve bir şey daha, yani bu suda herhangi bir bakteri üremesi, bakteriyel bir olay olmaması için e, tanklara çamaşır suyu dökeceğiz. Havuz mantığı, havuzlara da dökülür ya, klor, klor, çamaşır değil, klor zaten. Göstereyim. Klore. Bunları dökeceğiz şimdi şey, tanklara da. Şimdi devre hazırlıklarına başlıyoruz işte. Şu an boss'un başladı. Boss, also can you put this chlor in the slop tank?
This one?
Chlor, chlor this one. These five pieces we will put in the slop tank for, for to kill all bacteria in the...
Yes.
Operasyon başladı. Bak burası slop tank. Burası full göl suyu dolu. Yes.
Have, have, special. Not bad, kick
No, no, this is okay. Şimdi çamaşır suyunu döktük. Burası artık temiz. Yani temiz dediğim bu zaten sirküle olacak. Suyun bir kısmını alıp yaşam mahalline verirken diğer kısmını da tekrardan buraya döndüreceğiz. O içinde sirküle olacak. Tek şu an sıkıntı şu olabilir. Ee, eğer benim yangın pompamın alıcı valflerinden bir tanesi deniz suyundan kaçırıyorsa işte o zaman daha çok deniz suyu vermiş olacağız. O da hiç hoş olmayacak. Umarım kaçırmıyordur. Ya deneyeceğiz, göreceğiz bakalım. Şimdi bir kahvaltı falan yapayım. Sonra operasyona devam edelim.
This Fener.
Vay Fener. <laughs> Evet.
Hey.
Evet, mobile phone. Yeah.
Yeah.
Yeah. Stop. O buraya gelen suyu kesiyor. Kestik şu anda. Şimdi İlya, benim Süper Mario'm burayı sökecek. Buraya devre yapacak. O devreyi de Yes, Super Mario.
Hey, Super Mario.
You all all my followers know you Super Super Mario. And they all say hi. <laughs> Sonra buraya devre yapacağız. O bağlantıyı yapacağımız yer tam burası işte. Oradan tatlı su e, yaşam mahallinden güverteye gidiyor. Güvertede tatlı su ihtiyacı olduğu zaman da oradan kullanılıyor. Şimdi biz ona tersten bağlantı yapacağız. Tersten. Bu da Keremcim. İMO sınırları içerisindeki en iyi FIFA oyuncusu.
Aynen öyle abi. Bir iddia, iddiası olan varsa gelsin arkadaşlar FIFA'da.
Dördüncü kaptan.
Her türlü kapışırız. Durmuş abimiz de iyi oynuyor ama yetişemiyoruz.
<laughs> Benim kadar değil.
Aynen.
Bu da Sefa. Güverte stajyerimiz. Kadın stajyer. Yakında gemide kadın olmakla alakalı bir şeyler yaparız. Değil mi?
Evet, yapacağız.
Hop. Biz işimize geri dönelim.
<laughs> Şimdi bak. Bunu o devre için hazırladı. Bunu da hop, böyle kaynatıp bunun ucuna da bunu kaynatacağız. Sonra bu flanci oraya bağlayıp hortumu da üstüne geçireceğiz. Yangın pompasını çalıştıracağız. Sonuç alabilecek miyiz ya? Çok merak ediyorum gerçekten. Tek korkum var. Yani yüksek ihtimalle sonuç alırız ama tek korkum şu. Deniz suyu pompasının alıcı valflerinden işte bazıları kaçırıyorsa sisteme deniz suyu çeker. Yani benim istediğim sadece o tanktan çeksin. Bitsin de bir deneyelim. Suyun şeyde mi kalmış ya? iki x'te. Suyun tuzluluğunu test ettim de. Aynen, fena değil. Çok tuzlu değil. Ama şöyle bir problem var şu anda. Devrede ve basınçlı olduğunu gördünüz. Şu an deniz suyu pompası buradan alıyor, buraya geri basıyoruz. Biraz sağdan soldan kaçaklar var. Çok önemli değil. beş yüz ton, beş yüz metreküp su var onun içinde. Tek sıkıntı şu. Pompanın basıncı şu an çok yüksek. Bir yerden daha hortum ayarlattırıyorum şimdi. Oraya bir tane daha hortum verdireceğim. Bosun şimdi geliyor. Şuradan gelecek. Basıncı biraz daha düşürürsek daha iyi olur. Şu anda altı buçuk barlarda. Niye böyle vermek istemiyorum? Yukarıya böyle altı buçuk barlarda verirsem bazı devreleri patlatabilirim. Deneyeceğiz bakalım. Şimdi hortumu ayarlayacaklar.
Mario Mario'nun bugün pek keyfi yok. Ne oldu dedim. Keyfin yok bugün. Diyor, daha diyor sabah ya diyor. Kahvesini içmemiş herhalde. Buna şimdi bir tane gasket keseceğiz. Sonra hazır. Götürüp yerine bağlayacağız. Hortumu da bağlayacağız. Vereceğiz bakalım.
Yeah. Gonna work.
In this video and I, I şey <laughs> directly arrest.
No, no, no possible. Arrest. Yeah. Problema. Ah. Pressure have mistake nozzle problem. Salgaponda.
Şimdi her şey hazır. Bağladık. Yapacağım şey şu. Accommodation'a yukarıya suyu kapatacağım. Tatlı suyu komple kapatacağım. Orayı vereceğim. Bakalım. Tatlı suyu tamamen kapattım. Bu yaş, bu accommodation'a, yaşam mahalline giden tatlı su devreleri burada. Bu aşağıdan gelen tamamen kapalı. Şimdi dışarıdan ayarladığımız devredeki suyu vereceğiz. Bakalım.
My friend, Fener, Fener.
Fener, fener, dur. I will arrange, wait. No need to fener.
No, okay, okay. Full open.
Yeah, uh, yeah, yeah, full open. We can arrange the from outside.
Okay.
Now full open.
Yeah.
Yep. Easy, easy, easy.
Enough. Enough, enough.
One, two, three, four.
İki var abi, iki var, pardon. İki var.
Tamam, şimdi oldu. Bu, ee, şimdi senden şey isteyeceğim Kerem. Köprü üstündeki tuvaleti,
Open.
No, no understand.
suyu dener misin?
Deniyorum abi.
Hem tuvaleti hem de lavaboyu dene. Come, come. For, for my thumbnail.
Six.
Suyu yukarıya verdik. Şu an kontrol ettiriyorum çünkü çok fazla basınç verirsek oradaki devreler patlayabilir. Buradaki devreler şeyde e, yani bizim normal normal çalışma basıncı dört buçuk beş.
Şarkı basınç çok düşük. Şimdi lavabodaki su da çok az akmaya başladı.
Tamamdır Süvari Bey.
Yani lavaboya bakıyorum şimdi çok az geldi.
Ah, pressures. Can you open? We need to open.
Evet, şimdi başladı artık gelmeye. Şu an geldi. Böyle iyi, böyle kal, böyle kal.
Tamam abi, bir kere daha deneyin, ondan sonra öyle bırakalım.
Tamamdır. İki dakika rica ediyorum. Kal öyle.
Şu an test yapıyoruz. Yukarıdaki yukarıdan Süvari Bey kendi lavabosunun tuvaletini deniyor. Biz de buradan basıncını ayarlıyoruz. Dediğim gibi yukarı çok basınçlı su verirsem
Klozet gayet güzel. Klozet gayet güzel. Lavaboya bakıyorum.
çok basınçlı su verirsem devreli.
Bu ayar çok iyi. Şimdi yukarı gidip basınca bakacağım. Yukarı gidip basınca bakacağım. Bu ayar çok iyi.
Anlaşıldı Süvari Bey. Şu an iyi. Çok fazla basınçlı su vermiyorum devreler patlamasın diye. Şu anda her şey mükemmel. Bu gemide işleri yoluna koymayı biliyoruz. Yani gemiyi son anda kurtardım. <laughs>